Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Mastercard'ın öneminden bahsedeceğim. Mastercard'lar otellerde kullandığımız, odaların kapılarını açmak için kullandığımız kartlar arkadaşlar. Kapıyı okuttuktan sonra ne yapıyoruz? Odamızı açıyoruz. Arkadaşlar, Mastercard'ın önemi şu şekilde. Mastercard'lar imza karşılığında teslim alınıp imza karşılığında tekrardan teslim ediliyor. Mastercard'lar yani oda kapı kartları hiç kimseye verilmiyor ve hiç kimseye bu kartlarla kapı açmıyoruz arkadaşlar. Diyelim ki misafir geldi. Dedi ki bu oda benim odam. Lütfen kapımı açar mısın? Kartımı içeride unuttum. Kesinlikle açmıyoruz. Hemen resepsiyona yönlendiriyoruz. Ya da biz odayı temizlerken misafir geldi, kapı açıkken girmek istedi. Ne yapıyoruz? Misafirin kendi kartını isteyip kapıya okutmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu kendi güvenliğimiz için yapıyoruz. Onun haricinde kartı diyelim ki kaybettik. Gün içerisinde çalışırken kartı kaybettik. Fark ettiğimizde hemen şefimize bilgi veriyoruz. Şef de güvenliğe bilgi veriyor ve bu kartı iptal etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu kartlar bütün kapıları açtığı için güvenlik nedeniyle bu kartların kaybolduğu ya da kırıldığı takdirde direkt haber verilmesi gerekiyor ve bu kartların imha edilmesi gerekiyor. Mastercard'lar kullanımı çok önemli arkadaşlar. O yüzden mutlaka gün sonunda teslim ettiğimizde de imzamızı atıyoruz. Bu şekilde teslim ediyoruz. Burada da size Mastercard'ın önemini anlatmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.